Mesafe ölçüm sensörlerinin bağlantısını öğrenmek istiyorsanız YouTube Elektrik Eğitimi kanalını takip edebilirsiniz. Mesafe sensörümüz Zig marka D L elli kodundaki sensörümüzdür. Kahverengi ucuna artı yirmi dört voltu, mavi ucuna ise eksi sıfır voltu veriyoruz. Beyaz ucundan ise dört yüz yirmi miliamper ya da sıfır on volt çıkışı alarak analog input kısmına bağlıyoruz. Bizdeki sensörümüz reflektör ile çalışmaktadır. Reflektör uzaklaştığı zaman şu anda görmüş olduğunuz yüz doksan sekiz yüz doksan yedi milimetre değeridir. Uzaklaştıkça buradaki değer yükselecektir. Şöyle sensöre gösterdiğimiz zaman bakın biz uzaklaştırıyoruz. Değerimiz yükselmektedir. Bizdeki sensör iki yüz milimetre ile elli bin milimetre arasında çalışmaktadır. Ayarını kendiniz yapıyorsunuz. Yaptığınız ayara göre de dört yüz yirmi miliamper çıkışı ya da sıfır on volt çıkışı değişmektedir. Detaylı bilgiler uzun videomuz YouTube Elektrik Eğitimi kanalında.